3 dakika analizine hoş geldiniz değerli dostlar. Sabancı Holding'i şöyle kısaca inceleyeceğiz. Holding hisseleri içinde en ucuz kalan hisselerden bir tanesi 12 milyar civarında açıklamıştı. Koç Holding yaklaşık 15 milyar civarında açıkladı. Ama Sabancı Holding'in bir miktar daha primsiz kaldığını söylemek mümkün bu sürede zarfında. Cuma günü gerçekleşen işlemlerde zaten güzel bir yükseliş olmuştu. Bugün de tavanla süsleyen bir kapanış geldi. Cumartesi günü yapmış olduğumuz o Garanti Bankası analizinde de size bu endeksin 2225 üzerinde 2500'e olan yolculuğunda bankaların ve holdinglerin ön planda olmasını beklediğimizden bahsetmiştik hatırlarsanız. Ve bu hızlıca bu pazartesi itibariyle gerçekleşmeye başlamış gözüküyor. Ve önümüzdeki günlerde dış piyasanın şu anki konumunu soracak olursanız şu an dış piyasa sabah analizinde de bahsettiğim gibi eksi seviyede devam ediyor. Türkiye ayrışmaya devam ediyor bu süre zarfında. Ve şimdi önümüzdeki günlerde karşılaşacağı dirençler söz konusu. HSBC'nin Sabancı Holding için 22,5 TL hedefi bulunmaktaydı. Bu hedefe zaten çok yakın bir mesafede hisse senedi. Kısa vadede dikkat etmeniz gereken birkaç teknik analiz emareleri mevcut. Hissede 19.60 bölgesi stop loss seviyesi ya da kanal seviyesi desteğimiz olarak önüne çıkacak. Bu kademenin üzerinde kaldığı sürece hisse senedinin üst dirençlere doğru seyahatinin devamı beklenir değerli dostlar. 21.80 bölgesi hissede bir miktar kar satışını görmeye memnun olacağımız bir nokta. Bu bölgenin üzerindeki fiyat hareketi 25 TL'ye kadar hızlı devam edebilir. Şöyle geçmişine baktığımız zaman da hisse senedinde başladığı zaman o hacmini koruyan bir yapı söz konusu. Şöyle kısaca bahsetmek gerekirse ayın 8'inde yani Cuma günü gerçekleşen aracı kurum işlemlerinde Bank of America hesaplarından 7 milyona yakın bir giriş söz konusuydu ve alıcı satıcı dengesinin 3,5 milyon artıda olduğunu görmüştük. Ama şu an hisse senedinde bugün gerçekleşen tavan hareketinde Bank of America'da yarısını satmış gözükmekte. Hisse senedinde ve daha öncesinde yüksek giriş yapan Ak Yatırım'ın da elindeki lot miktarını 17 milyon azalttığını görmekteyiz. Ona rağmen alıcı satıcı kavgasında satıcıların ilk 5 en iyi alıcı ve satıcı kavgasının 5 milyon yakın lotla negatif kapattığını söyleyebiliriz. Hisse senedinin şöyle haftalıklarına baktığımızda Citibank'ın haftalıkta 15 milyon lot çıkışı vardı. Cuma günü gerçekleşen işlemlerde 7 milyonluk giriş söz konusuydu. Bugün gerçekleşen işlemlerde yine aynı şekilde 3 milyon civarında satış söz konusu. Yani totalde hala ekside gözükmekte. Hissenin aylığına baktığımız zaman da aylıkta yaklaşık 9 milyon ekside olduğunu görüyoruz hisse senedinde ve 3 aylığa baktığımız zaman da hala 9 milyon civarında ekside olduğunu görüyoruz. Citibank ve Deutsche Bank'ın da toplamda neredeyse 13-14 milyon civarında lot eksideler. Yani ciddi bir giriş söz konusu değilken Ak Yatırım'ın son 3 ayda en iyi alıcı olan Ak Yatırım'ın bu hisse senedinin tavan olduğu günde 17 milyon lot çıktığını tekrar hatırlatırım size. Yani burada 25 milyon artık yok, bilginiz olsun. Bu son iki günün takasını içermemekte.
Bahsettiğimiz oranlar bir miktar takaslarında yeterli bir dönüşüme işaret etmese de hisse senedinde belirli bir trend var ve bu trendi koruması ve önümüzdeki günlerde üst direnci test edip eğer burayı geçebilecek desteği alabilirse, yabancı çünkü Sabancı Holding gibi hisse senetlerinde lot sayısı çok yüksek olan hisse senetlerinde satarken bir süre sonra yeniden yüksek fiyatlardan alışa da dönebiliyor. Bu yüzden trend gerçek olarak önümüzde devam edecek değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.